Merhabalar, bu videoda size HTML'in semantik yapısından, bir web sayfasının nasıl kurgulanacağından ve WordPress dahil birçok CMS'te yanlış kurgulanan HTML öğelerinden, HTML5 öğelerinden bahsetmeye çalışacağım. Googlebot veya diğer arama motoru botları web sitenizi ziyaret ettiğinde sayfanızın ne ile alakalı olduğunu anlayabilmek için HTML öğelerini kullanırlar. Yani bir unordered list, sırasız bir liste kullanırsanız onun bir sırasız liste, bir liste tipi içerik olduğunu ya da bir ordered list kullandığınızda ya da bir navigasyon olduğunu, bir menünüz olduğunu anlatmaya çalıştığınızda bu HTML öğelerini kullanmak zorundasınız. En çok kullanılanlar genellikle header, div özellikle ama div'in kullanımı gerçekten artık sakıncalar doğurmaya başladı. Bunun dışında ne var? Footer öğeleri, main öğeleri gibi öğeler var ama 2008-2009 yıllarında hayatımıza giren ve 2014'te genellikle kullanılmaya başlayan, kullanılması zorunlu olan diyebiliriz artık. HTML5'in bize verdiği çok güzel semantik SEO tagleri diyelim. SEO'da kullanılacak semantik tagler diyelim daha doğrusu. Bunların SEO ile bir alakası olmamasına rağmen web sayfasının doğru dizaynını Google'a ve diğer arama motoru botlarına geçirebilmek için kullanmamız gereken etiketlerdir. Bu bahsedeceğim birazdan etiketler. Bunun için Google'a girip hızlıca HTML5 semantic tags diyorum. SEO da ekleyebilirim yanına. Sadece gösterebilmek için bir görsel arayacağım. Ne olabilir? Buradaki görseli daha önce incelemiştim. Gayet güzel görünüyor. Yine SEMrush'ın yaptığı bir çalışma var. Mesela bunun üzerine hızlıca gidelim. Örneğin non-semantik, yani Google'ın ya da diğer botların algılayamayacağı bir yapı nasıl kurgulanır burada görebiliyorsunuz. Non-semantik HTML'de div'ler, navigasyon ve span öğeleri. Hemen bu tarafa geldim. Aside yerine div ya da her şeyi div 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 içerisinde kurgulayabiliyorsunuz. Footer'ı da div içerisinde kurgulayabilirsiniz. Web sayfası birebir aynı görünmesine rağmen Google'ın nasıl anlayabileceğini bu yapıda biraz sonra anlatacağım. Çok daha karmaşık bir yapı haline geliyor. Yine geldim. Az önce gösterdiğim Kalicube'ün çalışmasına geldim. Şimdi en üstten başlayarak tagleri sırayla sayabiliriz. Nedir? Header'dan başlıyoruz. Header alanımız, main alanımız ve footer alanımız mevcut. 3 tane ana alan var. Header dediğimiz sitenin en üstünde bazen sticky yani sabit kalan alanlar, bazen aşağı doğru scroll yaptıkça kaybolan aslında menüyü, logoyu ve iletişim bilgilerine bakın burada mevcut. Veya diğer detayları içeren mailinizi vesaire içeren alanlardır. Main alanımız sayfanın en önemli alanı aslında. Yani tabii ki bu bazı web siteler için header da çok değerli, footer da çok değerli ama biz içeriği main alanında veririz. En altta ise footer. Artık sayfanın Türkçe'ye çevrilmiş bir versiyonu var mı bilmiyorum. WordPress ayak olarak kullanıyor. Sayfanın ayağı, footer'ı burada bulunuyor. Peki header alanı içerisinde bir nav bölümü var.
Şimdi tekrar SEMrush'ın çalışmasına döndüğümde header'ı ve nav'ı ayrı ayrı gösterirken semantik yapıda, semantik olmayan yapıda ise div'i ve span'i ayrı ayrı gösteriyor. Buraya döndüğümde demek istiyor ki nav alanı bizim için önemli alanlardan birisi. Yani div yerine navigasyon kullanmamız gerekiyor. Nedir navigasyon? Bizim aslında menümüz. Sitede bir insanı bir yerden bir yere taşımak istediğimiz, insanlara kolaylıkla ulaşabilecekleri küçük küçük link bıraktığımız alanlar. Buna bir örnek vermek istersem hemen Google'a dönüş yapıyorum. Google Search Central yazdım. Google'ın kendi bloğuna gidiyorum. Bakalım burada blog var mı? Var. Şurayı açalım. Ürün varyantları için yapılandırılmış veri desteği ekleme diye. Burada bakın bir navigasyonel menü var. Burada ise logo var. İnceleyelim, gerçekten Google böyle mi kurgulamış? Sağ tıklıyorum. İncele diyorum. Burada size küçük de bir ipucu vereceğim. Şöyle bir arama yaparsak nav şeklinde, buyurun. Buraya tıkladım. Bakın Nav website, devsite tabs wrapper şeklinde kendileri de class tanımlamışlar. Buraya bastığınızda üst taraf hafif mavi oldu. Yani nav'ı aslında ana menüde, pardon, ana menüyü nav içerisinde tanımlamışlar. Bunun içerisindeki öğelerin de UL ya da OL, ama OL burada çok kullanılmaz. UL içerisinde li şeklinde tanımlanması gerekiyor. Şimdi o detaya daha fazla girmeden küçük bir ipucu göstermek istiyorum. Ben bu alanın neresi olduğunu buradan tam anlayamıyorsam Google Chrome için kullanıyorum. Sağ tıkladım ve Capture Node Screenshot dedim. Capture Node Screenshot. İndirilenler klasörüne kaydediyorum. Dosya indi. Tıkladım. Açılan alanı sürükledim ekranıma. Evet, bakın. Bu alan benim biraz önce taramışım. Nav alanımın screenshot'ı. Bunun aynısını footer için de yapabiliriz. Geldik. Mesela başka web sitesi yapalım. Bu sefer de Ahrefs blog şeklinde arama yapıyorum. Ahrefs'in bloğuna gittim. Altta bir footer'ım var mı? Evet, var. Hiç oraya tıklamadan bakın şöyle yapabilirim. İncele. CTRL-F yaptım. Altta bir alan açıldı. Buraya footer yazdım. Footer alanı bulmak istiyorum. Evet, burada buldum. Footer öğesine sağ tıkladım. Capture Node dedim. İndirilenlere kaydettim. Açarsak burada da bakın Google'ın ahrefs.com'un bloğunun PNG formatında footer'ının tasarımını görüyorsunuz. Burada önemli olan tasarımı görmeniz değil. Burada tasarımı görmeyi anlatmıyorum. Footer nereye kadar var? Neresi sayfanın footer'ı? Footer nereden başlıyor, nerede bitiyor? Bunu tamamen görebiliyorsunuz. Hatta daha ilginç bir şey göstereceğim size. Ahrefs'in ana sayfasına gidiyorsunuz. Belki de görüp görebileceğiniz en uzun footer burada. Footer öğesini buldum. Sağ tıkladım. Capture Node dedim. İndirilenlere kaydediyorum. İnen PNG'yi açıyorum. Buyurunuz.
Ahrefs'in footer'ı bu kadar bir alanı kapsıyor. Bunun üzeri main, onun üzeri de header olması gerekiyor. Yanlış kurgulanmış olabilir, doğru kurgulanmış olabilir. HTML5 değil, daha önceki versiyonların getirdiği özellikleri div gibi, span gibi öğeleri de kullanıyor olabilirler. Ama bu şu an için benim göstermeye çalıştığım alan sadece footer, header gibi alanların screenshot'ını bu şekilde alıp detaylı incelemenizi kendiniz yapabilirsiniz. Bundan sonra tekrar ilk taglere dönüyorum. Nav alanını anladık. Nav alanı bizim navigasyonel alanımız. Yani insanlara bir menü sunacaksak header içerisinde onun mutlaka nav içerisinde bulunması gerekiyor. Hatta özel bir tavsiye olarak unordered list, yani sırasız bir liste, UL tagı açma, yani şapkayı açıyoruz, UL kapatıyoruz, UL içerisinde li öğeleriyle kaç tane? Mesela burada 3 tane var. 3 tane li içerisinde products, shops ve blog'u tek tek vermeniz gerekiyor. Devam ediyorum. Main alanına giriş yaptık. Burada tabii ki bir sürü section'ımız, işte H1'imiz, H2'miz vesaire var ama ben genel olarak mimari anlatmaya çalıştığım için bu detaylara girmeyeceğim. Eğer sayfanız bir içerik sayfasıysa mutlaka article öğesini barındırması gerekiyor. Hadi bunu da gidelim SEMrush blog'da arayalım. SEMrush blog diye arattım. Geldim. SEMrush'ın bloğunda mıyım gerçekten? Evet. Herhangi bir blog öğesini açıyorum. Mesela 16 tane SEO taktiğinden bahsediyormuş. Bunları reddettim. Sayfayı incele dedim. CTRL F ile article yazıyorum. Evet, bakın article class'ı var. Şu açılan öğeyi de kapatalım. Buyurunuz. Capture not screenshot. Bir şeyler inmeye çalıştı. Kaydettim. Hemen sizin için buradan sürüklüyorum. Zoomluyorum. Bakın. Nereden başlıyor? Çok gittik. Birazcık geri geldim. En üste çıktım. Here are 16 SEO techniques diye devam ediyor. Aşağı doğru geldim. Burada ise bitiyor. Tamamını almış mı? Tamamını almamış. Burada tabii ki Chrome'un da bazen hataları olabilir. Yine buradan siz article'ın nerede bittiğine bakarak burada açma şeyimiz vardı. Article deyip sonuna kapatma işaretimizi koyduğumuzda da burada kapandığını görüyoruz. Peki nerede kapanıyor? Hiç screenshot almadan nasıl bakabilirsiniz buna? Aşağıya doğru indim. Şurada bir yerde kapandığını tahmin ediyorum. Buyurun, doğru yerde kapanıyor. Social butonları almamış. Carlos Silva gibi bir yazarın bilgilerini almamış. Çünkü bunun article'la bir alakası yok. Buradaki öğeleri de almamış. Alt tarafta ise footer'a geçiş yapmış. Footer nerede başlıyor? Hemen semantik olarak inceleyelim. Google gelseydi buranın footer'ı nerede başlıyordu? Nasıl görecekti? Burada başlıyor. Peki bu alanlar nedir? İşte bu alanlarda eğer burada verildiyse iletelim. Burada yok. Peki burada var mı? Burada var. Bakın article burada, içerisinde figürler, P'ler vesaire hepsi dolu. Ama article'ın dışarısında, dışında daha doğrusu devamında section'lar da verebilirsiniz. Ne section olabilir bu? Author section olabilir. Ne section olabilir? Related post section olabilir. Yani alakalı içerikler. Yazar. Az önce söyledim işte Author section diye bahsettiğim alan size bu alanlarda verilebilir. Ya da farklı bir şey duyuru yapmak istiyorsanız onu article içerisinde değil, hemen article'dan sonra section içerisine vermeniz daha doğru olur. Bu hataların hepsi WordPress'te de mevcut mu diye soracak olursanız evet, mevcut olabiliyor. Bu tamamen tema yapımcısıyla alakalı. Eğer semantik yapıya kendisi dikkat ediyorsa aside gibi, nav gibi, header gibi, logo gibi, footer gibi bütün HTML5, HTML5 öğelerine dikkat ediyor. Ama eğer tema yapımcısı güçlü bir tema yapımcısı değilse, bunlara dikkat etmediyse geçmiş olsun. Aynı zamanda Türkiye'deki birçok CMS, e-ticaret pazar yerleri, şu an isim vermeyeceğim. Bunların hiçbirisine neredeyse dikkat etmiyor. Girin kendi web sitenizi inceleyin. Dilerseniz sonuçlarını da yorum kısmında belirtin. Beraber de inceleyebiliriz. Buna gerçekten çok fazla dikkat eden bir CMS olduğunu düşünmüyorum. WordPress'in kendisi açık kaynak kodlu. Dolayısıyla tema yapımcıları bu alanları kodluyor. WordPress'in bunu yapabileceği herhangi hiçbir şey yok. Belki kendi 2024, 2023, 2025 temalarını inceleyebiliriz. Orada hatalar var mı diye. Ama biz genellikle bu temaları kullanmadığımız için, genel geçer büyük temaları kullandığımız için, en çok satan ThemeForest temalarını kullandığımız için bu hatalarla çok sık karşılaşma potansiyeliyle karşı karşıyayız. Devam ediyorum aynı alan içerisinde. Aside görüyorsunuz burada. Aside demek sidebar'ın karşılığı. Yani yan bir menünüz varsa, orada bir duyuru yapıyorsanız, orada bir ilana çıkıyorsanız, orada bir formunuz varsa ya da bildiğiniz bir sidebar var ve en çok okunan öğeleriniz falan orada mevcut diyelim. Burada aside kullanmanız gerekiyor. Eğer orası bir div içerisindeyse bu bir hata. Eğer orası farklı bir element, HTML element içerisindeyse bu bir web sitenize karmaşa getirecek bir hata. Evet, web sitenizin itibarı güçlüyse, reputasyonu Google'ın gözünde iyi ise bunu Google göz ardı edebilir. Gelir oradaki div öğesinin gerçekten işte en çok okunan makalelerle alakalı olduğunu anlayabilir. Ama eğer bunlar yeni bir web sitesinde karşısına çıkıyorsa onun ne ile alakalı olduğunu gerçekten uğraşmadan terk edebilir. O itibar Google'ın gözünde yoksa, biz o kadar büyük bir web sitesi değilsek, sektörün zirvesinde değilsek maalesef Google gözümüzün yaşına bakmadan buradaki anlam bütünlüğünü görmez ve sayfanın ne ile ilişkili olduğu konusunda daha fazla çalışma yapmadan sayfayı terk eder. O halde ne kadar anladıysa da sıralamada sizi o kadar kötü ya da iyi bir sonuçla ödüllendirir veyahut cezalandırır. Devam ediyorum. En altta footer kısmını görüyorsunuz. Bakın footer içerisinde de nav mevcut. Burada da yine UL veya OL kullanabilirsiniz. Ama burada UL kullanmayı yine ben tercih ediyorum HTML öğeleri olarak. Footer'ın yanında da yine bir nav, nav tekrar görüyorsunuz. İki tane navigasyon menünüz elbette ki olabilir. Bakın burada social öğeleriniz, yani Facebook'u, Instagram'ı, Twitter'ı yeni adıyla X'i verdiğiniz alanları ayrı bir navda tutabilir. Eğer işte iş ilanları, contact ve legal gibi böyle hakkımızda sayfalarınızı vesaire de ayrı bir navigasyon öğesi içerisinde tutabilirsiniz. Bu web sayfasını ziyaret etmek istiyorum. Bence burada gerçekten güzel bilgiler yatıyor. Videoyu kapatmadan önce eğer yakalayabileceğimiz farklı alanlar varsa onları görmek daha doğru olur. Bakın, burada non-semantik ve jenerik yapılar burada bulunurken artık semantik yapıların bu şekilde oluşması gerektiğini anlatıyor. Biraz önce size verdiğim en önemli alanın bulunduğu alan burası, bizim main alanımız. Aşağıya doğru devam ediyorum. Klasik bir kurgu mevcut. Header içerisinde nav ayrı olmasına gerek yok. İçerisinde de olabilir, ayrı da olabilir. Yani subheader olarak ya da top header olarak da navigasyonu kullanabilirsiniz. Sizin menünüz o header alan içerisinde bulunmak zorunda değil ama bulunmasını genel olarak biz SEO'cular olarak tercih ederiz. Main alanın içerisinde article, yine aynı alanda section'ı bulundurabilirsiniz. Burada tam böyle çok tatlı tatlı gösterilmemiş ama aside'da yine main içerisinde bulunabilir. Sonra da footer'ınız gelmeli şeklinde görüntülüyorum. Buyurunuz, bahsettiğim olay. Main içerisinde article, article içerisinde section'lar. Yani evet, böyle alanlarda ayrı ayrı bulunabilir. Bu da WordPress'in yeni altyapısı. Gutenberg'le beraber gelen bir özellik. Her biri ayrı bir section olarak gösteriliyor. Buraya lütfen çok takılmayın. Burada P de kullanabilirsiniz ama div gibi öğeler kullanılmamalı. Her biri bir section. Birinci paragrafınız, ikinci paragrafınız section olarak verilebilir ama yine hala P olarak tercih etmeye devam etmelisiniz diye düşünüyorum. Bu da benim şahsi kanaatim. Ama burada zaten jenerik bir ifade kullanıldı, bilmeniz gerekiyor. Yani burada mesela H1'i falan görmüyorsunuz. Nerede bu H1 demeyin. Bu sayfanın genel bir mimarisini anlatan alan. Aşağı doğru devam ettim. Bakın, aside'lar sağda bulunuyor. Navigasyon. Aside, ikinci bir aside'ımız bulunabilir. Harika. Bunun burada bulunmasının herhangi bir sakıncası yok. Devam ediyorum. Bu web sayfasını incelemenizi tavsiye ederim eğer konuya ilginiz olduysa. Burada bir do not do this gibi bir alan verilmiş ama daha fazla detaya girmeden, yani aside'siz versiyondan bahsediyor, bahsetmiyor mu bilmediğim için konuyu hızlıca kapatmak istiyorum. Yine altta küçük bir not var. Help Google Bot and Bing Bot and they will help you. Siz Google Bot'a ve Bing Bot'a yardımcı olursanız, bunun gibi birçok bot var. Yakın zamanda belki yapay zekanın da botları web sitemizi ziyaret etmeye başlayacak. Siz onlara ne kadar yardımcı olursanız onlar da size o kadar yardımcı olur. Ez cümle, videoyu kısaca özetleyecek olursak. Eğer sitenizi ziyaret eden botlar varsa, bu botlar sitenizi bir türlü anlamaya çalışıyorsa, gelip içeriğinizi okuyorsa, görsellerinizi tarıyorsa, alt tagleri tarıyorsa aynı zamanda neyin nerede olduğunu da bilmek zorunda. Bir kütüphaneyi ziyaret ettiğinizde tarih kitaplarıyla psikoloji kitaplarının iç içe olmasını istemezsiniz. Çocuk kitaplarıyla edebiyat kitaplarının, yetişkin edebiyatının iç içe olmasını istemezsiniz. Her birinin yerli yerinde olmasını istersiniz. Eğer sizin niyetiniz çocuk kitabı alıp çıkmaksa kütüphaneden sorarsınız. Burada çocuk kitapları yazıyordur, sormanıza bile gerek yok. Çocuk kitapları bölümüne gidersiniz, alışveriş yaparsınız. Aynısını market örneği için de verebiliriz. Makarnalar yazar kocaman, gidersiniz makarna bölümüne.
Dilediğiniz makarnayı alır ve çıkarsınız. Veya beğenmezsiniz, istediğiniz makarna yoktur, gidersiniz. Ama işinizi kolaylaştırmıştır market. Siz işinizin kolay olmadığı bir markette de, her şeyin iç içe girdiği bir markette de kolay kolay alışveriş yapmazsınız. Hayırdır burada ne oluyor deyip tekrar çıkar yan markete gidersiniz. Google botun da davranışı kesinlikle böyle olacaktır. Sitenize geldiğinde navigasyonun nerede olduğunu, aside'ın yani sidebar'ın nerede olduğunu, ana içeriğinizin nerede olduğunu, footer'ın nerede başladığı, nerede bittiğini, article'ınızın neresi olduğunu. Article ile ilgili çok fazla hata yapılıyor. Ana sayfada article bulundurabiliyorlar bazıları. Ya da işte blog olmayan sayfalarda da çok fazla article öğesiyle karşılaşıyoruz. Bu da hatalı. Google'a kendimizi anlatmanın birçok yolu var. Ama en kolay yollardan birisi de HTML5 öğelerini kullanmak. HTML5 öğelerini kullandığınız sürece Google sizi iyi anlayacaktır. Sizi iyi anlayan bir Google bot ise sizi daha iyi sıralamalarda gösterecek, sizi ödüllendirecektir. Dolayısıyla bu öğeleri detaylı bir şekilde inceleyin. Bunları web sitenizde, temanızda görmüyorsanız, özellikle WordPress kullanıcılar için söylüyorum. Ben de elbette vardır, ben zaten WordPress kullanıyorum diye düşünmeyin. Gidin temanızı bir araştırın. Bakın kendi web sitenizi tarayın. Sonuçlarını da mümkün mertebe aşağıda paylaşın ki ben şu temayı kullandım, gerçekten bunda başarı elde ediyorum gibi diğer arkadaşların da yararlanması için bir fayda sağlamış olursunuz. Bu konuyla alakalı, bu konu özelinde yorumlarınızı bekliyorum. Biraz daha teknik konulara ufak ufak girmeye çalışacağım. Eğer videoyu gerçekten beğendiyseniz lütfen bana motivasyon için beğenebilirsiniz ya da küçük bir yorum bırakabilirsiniz belki. Eğer beğenmediğiniz herhangi bir şey varsa daha önce de bahsettiğim gibi ben çok dikkat alıyorum sizin önerilerinizi, tavsiyelerinizi. Yeni konu öneriniz varsa veya videolarla ilgili önerileriniz varsa bununla ilgili her şeyi de bana sosyal medya üzerinden altta bulabilirsiniz sosyal medya hesaplarımı ya da yorum kısmından iletebilirsiniz. Bir sonraki videonun konularını da belirlemek istiyorsanız, merak ettiğiniz öğeler varsa bundan da bahsedebilirsiniz. Yine bu konunun detayını daha fazla da girebiliriz. Veya derseniz ki yeterli, şuna devam edelim. O konuda da tavsiyenize gerçekten açığım. Teşekkür ederim.